Yo yo yo, 148 2 to the 2 to the 6 to the 9 represent the ABQ. What up, bitch? Evet dostlar, Part 2 geldi. Evet, ne diyeceğimi bilmiyorum. Part 2 yani. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. En son çünkü hiç hayra alamet bir yerde kalmamıştık. Hiç uzatmadan geçmek istiyorum. Bu arada dostlar, en son baktım. Videoyu 20 kişi izlemiş. Normalde izleyecek kişi sayısı 2-3 falandı. Bir baktım. Abi 20 kişi yazıyordu. Ben bir hayrete düştüm. Bu arada geçen şeyi gördüm. Çok fazla gözlük kullandığımı gördüm. O yüzden bunu çıkartacağım. Siz oyun yerine gözlüğün görüntüsünü görüyorsunuz. Yani öyle şeyler olmasın. O da benim birazcık gözlüğümden kaynaklanıyor dostlar. Evet dostlar. Telefonuma bakıyorum diyecektim. Telefonuma Instagram mesajlarıma bakarken evet dostlar, adamlar geldi. Bize bastılar. Bak yine taba bastım. Evet dostlar, kaydımızı aldık. Kötü şeyler olacak çünkü çok sinirliyim diyecektim. Evet. Geldi. Gel lan. Sus. Pardon dostlar, onun yaşamaması gerekiyordu. Tekrardan geldik. Arkamızdan kovalayacak bu adam bizi. Aa, çok korktum dostlar. Anam avradım geliyor. Evet dostlar, bizim bu adamı yakmamız lazım. Evet, yanmıyor. William Afton daha kısa yandı. Evet, zıplayamadım yine. Tabi her videoda olan şey bu olacak. Zıplayamamam. Pembe donum yok bu sefer. İlerliyoruz dostlar. Karşımıza veletler çıkmaz inşallah. Merhaba. Çok aldırmıyor. Oo. Ona da aldırmıyor. Buna da aldırmıyoruz. Hemen yakıyoruz. Bebek yakanla çıkacak ismim bu arada. Evet dostlar, inşallah burada kötü şeyler yaşanmaz diyecektim. Burada bir hanımefendi bize karşımıza çıktı. Bebeğimiz var. Ohoho. Neyse dostlar, geçelim. Evet dostlar. Bu arada buraya neden girdim bilmiyorum. Öylesine girdim. Çok da bir şey. Evet, devam edelim. Görmedik. Kimse orayı görmüyor dostlar. Yani korkmadım. Kokular yayılıyor ama tabii. Orada önümü göremiyorum. Gözlük kullanmayak dedik de önümü de göremiyorum yani. Yapacak bir şey yok. Sizin seyir zevkiniz daha önemli. Kendimden daha çok. Gözüm 6 numara olsa bile yapacak bir şey yok dostlar. Hızlıca geçiyorum buralara. Neyse dostlar, hızlıca şey yapalım da bunun şifresini hatırlayabiliyor muyum? Şöyleydi galiba. Buraya geleceğiz.
Aşağı bu. Tam buraya geldik. Bu böyle. Eğer tutturursam bana abone olmak zorundasınız dostlar. Yapacak bir şey yok. Oo dostlar, tutmadı. <laughs> Evet dostlar, geçen şifreyi tutturamadığımız için üşendim ve tekrardan geliyorum. Şöyleydi diye tahmin ediyorum. İnşallah yine yanlış yapmam. Oo, bu sefer tuttu dostlar. Ne var burada? Anahtar var. Ha, tüfeğe kimin ihtiyacı var ama. Merhaba. Özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Evet dostlar, burada çocuk da bana benziyor lan. Oo, oğlum ne diyor ya? Bana benziyor falan. Öyle olmaz. Şimdi buradan gidiyoruz dostlar. Dostlar geçen videoda kayıt almadım falan, yaşananları biliyoruz. O yüzden kaydımızı almayı unutmuyoruz. Şöyle birazcık. Hoppa, işte öyle gidersin. O benim telefon çalıyor, bir dakika.
Hello?
Alo. Ha?
Hello? Number. Can you help me?
Alo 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 alo.
What the fuck is going on in this town?
Niye küfür ediyorsun oğlum? Benim sesim niye borazan gibi çıkıyor?
What?
Kapa kapa. Dostlar bu kapıyı açıyoruz, sonra da karşımıza kötü elemanlar çıkacak. Ama biz bunu Üsküdar yöntemiyle çözüyoruz. Oy. Oy. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Bakın dostlar geliyor. Allah, arkadan vurdu dostlar. Bunu indiriyoruz dostlar. Haydi. Oy. Dostlar gördüğünüz gibi Türk'ün gücü. Bu arada dostlar yine hatırlatayım. Fan sesi yine geliyor. Neden? Benim bilgisayarım laptop olduğu için sürekli soğutmaya çalışıyor. Mikrofonu da oradan geliyor. Ben niye dışarıdayım lan? Gözlük takmıyorum bu arada. Çok da böyle karı olmaya gerek yok. Tabii Hello Kitty'yi çıkardın, hemen erkek olmaya geldik ama. Orada bir tane bebe var ha. Bana doğru yürüme. Selamünaleyküm usta. Ne geliyor lan? Oh. İyi de vuralım.
Oh. Sesim çatlıyor yine. Her şey oluyor bu videoda. Oo.
Sophie? What the hell are you doing here?
Çatıdayız bakın. Yine atlayalım.
What the fuck? This is just sick.
Simon bir daha küfür edersen senin o anan. 1.6 ya. Abi bir dakika dostlar. Bu 1.6'dan dolayı bütün lore gidiyor.
I'm glad you're here too, Sophie.
Evet dostlar, devam ediyoruz.
Simon, can't we just sit here for a while?
Kız bizi susturuyor dostlar.
You know just what in the fuck is going on here?
Bak yine küfretti.
Is it about that doctor guy?
Ben sözümün eri bir adamım. Şimdi bunun gidip anasını...
In the gas mask?
Well, you were pretty much the only guy who was kind to me.
Biz de ne amcıymışız be.
I never saw.
Evet,
You, Sophie.
Oh, Simon, I don't know what to say.
sansürlemekten video kalmayacak. Ben o kadar da fazla küfretmiyorum ben.
But not in that way. I always thought that you were just a friend.
Dostlar kız bizi reddetti.
Nothing.
Cry of Fear'ı bırakıp Doki Doki'ye başlayacağım.
Everything. Away from all this.
Evet, hazırlanıyor. Evet.
You know full well what I mean.
Wait a sec. You mean all?
3, 2, 1, atla. Evet. Dostlar bizim Allah'ın belası geldi.
Was it you who made her?
Şimdi dostlar ekran 1-2'de kaldı. Evet dostlar, iyi sonu yapmaya karar verdik. O yüzden biz bu abimizi deşiyoruz. Hı, yapamadım. Duvara çarptım. Şimdi banka çarptım. Ananı yine zıplayamadım. Oğlum oraya parmaklık lan.
Sophie.
Kartı aldık dostlar. O da karanlık olsun. Simon'ın gizli aşkı. Aa, kaydı almayı unutuyorduk az daha. Evet dostlar, Simon'ın gizli aşkı yüzünden flashbang yiyip duruyoruz. Yapacak bir şey yok. Oyunu böyle tasarlamışlar. Ben de onları becermek istiyorum ama yapacak yani bir şey yok. Buradan gideceğimi zaten biliyorsunuz. Oraya asla girmem. Dostlar, ben bu adamı uyarmıştım. Ben seni uyarmıştım. Evet dostlar, geldik. Şans eseri kurtulduk bu arada. Şimdi hoppa, öyle fotoğrafını çekerler adamın. Evet. Şimdi nefesimizin dolmasını bekleyeceğiz. Astımlı bir hasta gibi. Ha, şöyle. Evet, az daha aşağı uçuyordum. Bunu fark ettik. Şom ağzımı Neyse dostlar, çok fazla aldırış etmiyoruz. İğnemizi basıyoruz. Kafamız rahat. Kafamız rahat dostlar. Kafamız rahat. Dostlar ama ben kendimi yırtacağım. Tamam. Tamam. Tamam.
Oo, selamünaleyküm. Ne oluyor lan? Yavaş yavaş da olsa geldik dostlar. Şimdi ne yapıyorduk lan burada? Ha, tornavida, tornavida. Evet. Şeytan diyor ki al eline silahı. Evet dostlar, nane yiyeceğimiz yere geldik. Ben şunu bir çıkarmadan önce şunu bir takayım. Merhaba. Allah Allah, dışarıdayız dostlar. Zıplamayı kaçırırsam biteriz. Çünkü o şey bitti. Oksijen bitti. Allah'ım. Yine zıplamayı kaçırdım. Evet dostlar, arbede alanına geldik. Evet dostlar, kendini sert zannediyor abimiz. En uzun bonim bu oldu maşallah. Evet, sakat abimize meydanda ya. Evet dostlar, geldik. Evet, yine bir velet. Veletleri gebertmeyi seviyorum ben. Evet. Hanımefendi merhaba. Oo. Evet. Az önce altıma sıçtım dostum. İlk önce sağa açıyoruz. Sağa geçiyoruz abi. Benim başıma ne zaman iyi bir şey geldi ki Cry of Fear oynarken. Evet, sektim. Evet dostlar, Nokia telefonumun şarjı bitiyor. Reflex is coming.
Reflex is coming.
Evet dostlar, maalesef burada takmak zorundayım bunu. Evet dostlar, aşağıya indik. Devam ediyoruz. Nereden ya buradan? Harika Bonnie yaptım lan. Oha. Kendimden beklemezdim bunu. E tabi otistik olunca böyle oluyor. Evet dostlar, tıklatmalar başladı. Ben de onlara tıklatacağım birazdan. Saçım önüme gelip duruyor yalnız. Bu güzel bir şey değil şu anda. Evet. Arkamı çizdi, kasayı çizdirdik dostlar. Tamam, buradan geçerken ölmüştüm geçen. Evet dostlar. Oh my god man, what the fuck? Oh my god man, what the fuck? Oh shit. Bu adamlar kim ya? Ben bu kadar söyleniyorum da inşallah YouTube bana özel bir yani yazı yollamaz. Yani işler kötüleşir yoksa. Artık burada duralım dostlar. Çünkü 4. bölümdeyiz. 5. bölüme geçmek için daha var. Seri uzun olsun istiyorum. Hani direkt bitmesin. Çünkü diğer oyunlara da geçeceğiz daha. Hani yapacak şey yani fazla olsun diye bitiriyorum videoyu hızlıca. Dostlar, bugünlük de bu kadardı. Oo, bir dakika. Lay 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 lay. Futbol bile oynamıyorum. Bu bölümlük de bu kadardı. Bu bölüm birazcık kısa oldu. Kusura bakmayın. Orayı da çok şey yapmayın. Kapıyorum videoyu. Yine önceki gibi. Kendinize iyi bakın dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.